Bu yapılan iki değişiklik ikinci yarının ilk on dakikasında Ankaragücü üstünlüğü getirdi, biliyor musun? Orada da Mert Günok sahne aldı.
Evet.
Çok önemli kurtarışlar yaptı. Özellikle Necip'in kaptırdığı bir topta yanlış hatırlamıyorsam penaltıdan zor bir pozisyonda çıkardı topu. E, kaleci iyi oynamazsa bu kadar formsuz bir takımın maç kazanması zordur. E, maçı anlatan abimiz de güzel söyledi. Mert Günok bugün, Ender abiye de selamlar olsun.
Ender Bilgin anlattı. Selam olsun buradan.
E, bazen hakemin ne, de, ne demek istediğini tercüme ediyor ya, çok hoşuma gidiyor. Hani, hani bu pozisyonda şundan dolayı bundan dolayı e, Zorbay Hoca da çok iyi bir maç yönetti diyemem ama nihayetinde sonucu etki etmedi. Mert'in kurtardığı pozisyondan sonra söylediği çok güzel bir şey var. Bizim milli takımımız için çok önemli bu form durumu. Çünkü Mert'ten başka milli takımımızda oynasın diyeceğimiz formda kaleci yok. Varsa burada doksan yüz kişi var görüyorum YouTube'da. Yazsın dese ki Mert değil de şu kaleci oynamalı milli takımda. Öyle bir kaleci profili yok şu anda. O yüzden Mert'in bugün formda olması bizim Avrupa Şampiyonası için şansımızı arttıran etkenlerden bir tanesidir.
Gerçekten de şu anda bir numaralı aday olarak görünüyor e, Mert Günok.
Tecrübe, hem milli takım tecrübesi hem genel anlamda yaş itibariyle tecrübesi, form durumu, her şeyiyle oklar Mert Günok'u gösteriyor.
Hatta geçen gün size şunu da sormuştum. Belki bu sezon yine bazı performansları, bazı maçlardaki performansları eleştirilebilir Mert Günok'un ama muhtemelen turnuva motivasyonu farklı olacaktır. Yani belki içten içe oraya doğru da kendisini hazırlıyordur. Ben turnuvada sezonun genelindeki Mert'ten daha iyisini izleyeceğimizi düşünüyorum.
yüzde yüz katılıyorum. Bu konuda bazı oyuncular da Mert'e benzer hı hı. performanslar gösterebilirler. En azından benim beklentim böyle. Bir arkadaşım çok güzel bir şey yazmış. Demiş ki sürekli uzun top atmak zorunda hissediyor galiba kendini. Şunu söyleyeyim.
Ve hep tek bir kişiye atıyor demiş.
Evet, e, Türkiye'de ayakları en iyi kalecidir Mert. Ayakları en iyi. Yani gönül rahatlığıyla kaleciye geri pas yaptığında hata yapıyorsa da genelde kendisine olan fazla özgüveninden yapıyor. Atacak oyuncu bulamadığında, ki Beşiktaş takımı zaten geriden oyun kurarken çok zaaflı bir takım, en garanti kenar oyuncularına uzun atmak zorunda kalıyor. O yüzden siz de dışarıdan diyorsunuz ki neden hep uzun atıyor ve aynı oyunculara atıyor? Risksiz pas, kaptırdığın zaman çabuk geri dönmeyecek pas kenarlara uzun atılır. Bir kaleci için de önündeki stoperler çok kolay top kaptırıyorken bu pas bir mecburiyet olur. Ondan çok fazla öne dikine atmaya çalışıyor.